Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda türev konusunda bahsettiğimiz bir sorunun kısa yoldan çözümünü yapacağız. Soruda bir tane fx fonksiyonu vermiş. Bunun AB noktasından geçen teğetinin denklemi y eşittir 6x eksi c olduğuna göre a artı b artı c toplamının alabileceği değerleri bulunuz diye soruyor. Şimdi sadece canlandırmak için fonksiyonu şöyle fx şeklinde grafiğini çizelim. Bunun bir noktasından geçen teğet de şu şekilde verilsin. Ve bu AB noktasından geçiyorsa o zaman bu x eksenine gelen kısmın A, y eksenine gelen kısmın ise B olduğu anlamına geliyor. Burada verilen doğrunun da y eşittir 6x eksi c şeklinde verildiğini tekrar hatırlatalım. Şu ana kadar soruda bize verilenleri sadece özetledik. Peki bizim bu soruyla alakalı ne yapmamız lazım? Şimdi ona bakalım. Bize verilen AB noktası hem fonksiyonun hem de teğetin üzerinde olduğuna göre iki denklemi de sağlaması gerekiyor. O yüzden ben teğet denkleminde x gördüğüm yere a yazarsam sonucu b bulmam gerekiyor. Buradan b eşittir 6a eksi c yazabilirim. C'yi sol tarafa attığımızda ise b artı c eşittir 6a demektir. Soruda benden istenen a artı b artı c ifadesinde ben b artı c yerine de getirip 6a yazarsam demek ki soruda aslında benden 7a ifadesini istiyor. Yani benim a'yı bulmam demek bu sorunun cevabını bulmam demektir. Diğer taraftan AB noktasından geçen teğetin eğiminden bahsediyorsa bana verilen bir fonksiyonun türevinde x'in karşılık geldiği a değerini yazarsam o noktadan geçen teğetin eğimine karşılık gelir. Ve bir fonksiyonda y eşittir mx artı n şeklinde verildiğinde şuradaki m direktmen eğime eşit oluyorsa o zaman bana verilen 6x eksi c ifadesindeki 6 direktmen eğime karşılık gelecek. Demek ki bu 6'ymış. Bunun için ilk olarak fonksiyonun türevini alırsam x küpün türevi 3x karedir. Eksi x kareninki 2x, buradan 12x geldi. X'in türevi 1 olacağı için şurada sadece eksi 9 kaldı. 34'ün türevi 0 olacağı için hiç dokunmuyorum bile. F'in türevinde a yazdığımda da 3 tane a kare eksi 12a eksi 9 ifadesi 6'ya karşılık gelecek. 6'yı da sol tarafa atarsam 3 tane a kare eksi 12a eksi 15 eşittir 0. Ben burada her iki tarafı da 3'e bölebilirim. O zaman a'nın karesi eksi 4a eksi 5 eşittir 0. Buradaki eksi 5'e artı 1 olarak parçalandığında çarpımlarından eksi 5 toplamlarından ise eksi 4 gelecektir. O zaman ben bu ifadeyi a eksi 5 çarpı a artı 1 eşittir 0 olarak yazabilirim.
O zaman ya a eksi 5 0'a eşit olacak. Buradan a eşittir 5'tir. Ya da a artı 1 0'a eşit olacak. A eşittir eksi 1'dir. Sorunun cevabının ise 7a olduğunu söylemiştik. O zaman a eşittir 5 değeri için sorunun cevabı 35. A eşittir eksi 1 için 7a ifadesi ise eksi 7'ye karşılık gelecektir. Alabileceği değerler 35 ve eksi 7 olarak bulunmuş olur. Videoyu izleyen bir arkadaşımızın uyarısı üzerine bu sorunun kısa yolundan da bahsetmiş olduk. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.